Grup insan var ya, anlatıyoruz şimdi diyor ki ya yok bu C H P'lilere de inanılmaz. Aha belgeler burada. Yani belge göstermeden hiçbir şey anlatmadık biz.
Şimdi
Ama bunun siyasal partisi yok. Sen getir benim belediyemde bir tane yolsuzluğu ortaya koy. Eğer biz o belediyede kim yapmışsa kulağından tup atmıyorsak bize hesabını sor.
ya ben günlerce
Aynen.
Ha, ha.
Kartepe Belediyesi'ni anlattım. Günlerce İçişleri Bakanı'na dosyalar hazırladım, sundum.
Hı. Hı.
Kocaeli vekillerine hepsine dosyalar hazırladım, sundum. Ha, vatandaş görevine devam ediyor. Yani İzmir Belediyesi'nin onda, e, o kadar onda bir yolsuzluk yok İzmir Belediyesi'nde. Kanıtlanmış, tutanaklara geçmiş, rüşvet verirken yakalanmışlar. Ama belediye başkanı devam ediyor.
Ordu'da da aynı şey söz konusu.
Yani sadece evet. Orada değil ki, her tarafta böyle. Ama bunlar ısrarla
Ama Ordu'da artık bir milletvekiliyle bir belediye başkanı, bir muhtarı almışlar.
başkanım evet
Ona da ayrı bir program yapacağız. Ben bir o, o ha.
Bence bu belediyelerle ilgili de bir özel program yapmak gerekiyor.
Vallahi hangisiyle ilgili
yani anla
<laughs> Tabii.
yapacağımı şaşırdım abi.
ya şimdi sadece yolsuzluğu konuşmak istemiyoruz.
Yani şu gelen ihbarlara bakıyorum. Ha.
Ali abinin dediği gibi kötü yönetim, yani yönetilmeme şeylerini konuşmak istiyoruz ama oraya gelemiyoruz ki. O kadar çok malzeme var, o kadar çok.
Şu da gıda dağıtımındaki yolsuzlukları bir konuşabilsek ona da sıra gelecek değerli izleyiciler.
Yani
Bu arada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek Twitter'dan gerçekten genç kızları bile taciz edecek laflar ediyor. Biz bir zamanında bir şey söyledik. Biz dosyamızı hazırlıyoruz Sayın Gökçek. Zamanı gelecek. Biz belgesiz konuşmayız, bilgisiz konuşmayız. Hepsinin bir gün zamanı gelecek. Bir kızı bir gece çok ağlatmışlar. Şu şey meselesinde, kürtaj meselesinde o gün
Hmm.
evet.
Twitter'da gördüm, içim sızladı. Yani gencecik kıza tutmuş kıza öyle bir laf etmiş ki, ama ben yine söylüyorum.
Melih Gökçek'e de yakışır bu. Melih Gökçek'e de yakışır bu.
Biz sabırlı adamlarız.
beş yüz trilyon devlete nasıl dolandırdığını doğalgazdan.
Ha, hı. Daha anlatma bir şey, biz onları anlatacağız.
<laughs>
İş
Evet.
Evet.
bir sürpriz olsun.
Evet, evet.
Belgeleriyle e, sevgili Gökçe'ye, Gökçe'ye e, masum insanlarla uğraşmanın ne demek olduğunu burada anlatacağız.
Daha o, o işin altından ne milletvekilleri ne A K P yöneticileri çıkacak. Hı.
Hepsini tek tek.
Şimdi tabii bu arada
Şehre emin olmayı biraz öğrensin.
evet, şehri emin güzel bir laf ama.
Yani şehrin, şehrin, evet, şehri çok önemli.
Evet, yani koskoca Büyükşehir Belediye Başkanısın.
Başkanı, evet bence de.
Biraz ağırlığını bil ya. Sen gencecik kızlara Twitter'da bir de adamlarını toplamış.
Türkiye'nin ikinci büyük metropolüsü.
Önce kendi saldırıyor, sonra adamlarına saldırtıyor. Ya bu nasıl iştir?
Ve tehdit etmişler.
Bu düzenin sonu gelecek.
Evet.
Bu düzen bitecek. A K P halka hesap verecek. Boşuna bağırmıyoruz A K P halka hesap verecek diye.
Sevgili Aykut'cum, seksen, sevgili Aykut'cum, şunlara bir şey
Demek ki Melih Bey'in bu dönem aday olmama korkusu var. Bence o da olabilir.
Zaten hı.
Şeyler söylüyorum.
hatırlatmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi seksen dokuz yıldır var.
Hı. Ve önümüzdeki seksen dokuz yılda olacak.
Ama dokuz yılda olacak.
Olur, sorunlarımız olur bilmem ne ama hırsızlıkla anamazlar.
Ama ama bunların A K P'si,
Evet.
Ha.
bunların ANAP'ı, bunların A K P'si, bunların doğru yolu, demokratı hepsi süreçlerini tamamladılar ve tarihin derin sayfalarında gömülüp gittiler.
De, doğru yolu, demokratı hepsi hı. Tarihinde. Ama yine vatana, vatana bir hizmet ettiler. Tamam, onların zamanında yolsuzluk oldu. Ben Özal'ın politikalarının hiçbirini beğenmem. Ama hiçbir cumhuriyet hükümeti bunlar gibi yolsuzluğa, hukuksuzluğa, despotluğa, faşizme girmemişti.
Hizme girmemiştir.
Evet. Özellikle de diktatörlük, diktatörlük, evet.
Girmemişti yani, böyle bir düzen yok ya. Ben adama bakıyorum böyle bir kibir, bir üstten bakma, bir de bu etrafındaki parayla aldığı medyanın sürekli bunun reklamlar böyle ya.
Hiçbiri, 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 hiçbiri hayatını ve yaşa <laughs> hiçbir hayatını ve yaşamını borçlu olduğu ecdadımıza küfretmiyordu.
Var yapla çalığın reklamına bak. Evet.
Evet, bence de insanlara insanlara şekil vermek, yatak odasına girmek, çocuklarımıza şekil vermek, yani bizi yönlendirmek, çocuk yapmamıza karar vermek, Yok böyle bir şey ya.
Evet. Böyle bir dertleri yoktu ya Cumhuriyet Bey.
Siz kimsiniz? Niye zannediyorsunuz?
Bunların tek derdi Cumhuriyet ve ecdadımız.
Yani böyle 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 bir insanların özgürlüğüne, özgürlüğü kararları ve aile yaşamına girmek dünyanın hiçbir yerinde, faşizmde bile yok bu kadar ya.
Şimdi bir mesaj gelmiş, çok mesaj gelmiş de değerli izleyiciler. Bunların hepsini okuyoruz emin olun ama sadece bir tane Kahramanmaraş Afşin Elbistan'dan gelen mesaj var. Bu göçük altında kalan dokuz kişiyle alakalı.
Evet.
Hala cesetlerine ulaşamadığı bu kardeşlerimizin bir mezarı yok bu insanlarımızın.
Ve
Biz bunu sorduk.
sonra <laughs> evet, onu söyleyecektim ben de.
K İ K komisyonunda
Orada bayağı tartıştık, evet.
Ve bununla ilgili bununla ilgili bir üniversitenin hazırlamış olduğu rapor var.
bunu sorduk.
Bu kayma başlamadan,
Evet.
Hı.
toprak kayması başlamadan evvel gerekli tedbirleri alın. Burada bir toprak kayması oluşacak demesine rağmen tedbirler alınmadığı ortaya çıkıyor.
Alınmadığı çıktı.
Şimdi işte ne yazık ki bunlar bu ülkede konuşulmuyor da işçi deyince benim yüreğim sızlıyor. Ben de bir işçi çocuğuyum. Yüz milyonlarca ton toprak düşmüş bu işçi kardeşlerimizin, mühendis, genç mühendis kardeşimizin üzerine. Bunları bir belirli yöntemlerle aranmışlar ama çok maliyet gerektiriyormuş.
Beşi, beşi mühendis, dördü operatör.
Buna anıt mezar yapacaklarmış. E U H Genel Müdürüm bana söylediği şu yürek yakan şu değerli izleyiciler. Şimdi burada bir alan var, kesiti var bunun ve belirli bir açıyla gitmesi gerekiyor bunun ve buna ilişkin bilirkişi raporları var. yirmi dereceyle gidecek diyor mesela. otuz dereceye gelmiş açı. E U H'a bu durum bildirilmiş. Elektrik Üretim Anonim Şirketi bu durumu biliyor. Orada sismik dalgalar alınmış bu toprağın kaymasından önce. Bunları Sayıştay raporu söylüyor.
Evet.
Göz göre göre bu insanlar orada ölüme terk edilmiş. E U H Genel Müdürü göz göre göre bunu ve bugün şeyle yargılanıyorlar. İhmalle adama öldürmeye sebebiyet vermekten yargılanıyorlar.
Evet, evet, yargılanıyorlar.
İnsanın yüreği sızlıyor, burnunun direği böyle sızlıyor gerçekten. Onun çoluğu var, çocuğu var. Daha başına gidip bir Fatiha okuyacağı bir mezar taşı yok. Sadece bu değil. Bu on yedi tane kardeşimiz Bolu'da gitti, Zonguldak'ta gitti. Bunların hepsinin altında bu madencilik firmaları var. Bir bakıyorsunuz K H dosyasını açıyorsun, bir tanesi çıktı Almanya'dan bir adam. Yargılanıyor, on yedi madenci gitmiş. Karadon'daki başka bir yerde yine aynı şey. Yani bu vahşi kapitalizm, bu aşağılık yolsuzluk düzeni artık kanımızı ve canımızı alıyor. İşçiler gerçekten tavuk gibi öldürüyorlar. Yazıktır, günahtır, bunlar insandır. Bunların tek eksiği parasının olmaması. Ve parasının olmamasının sebebi de bin dokuz yüz elli yılından beri bu ülkede bir şekilde ama hiçbir zaman bu kadar olmadı, sağ iktidarların insana önem vermeyen düzeni. Evet, biz bin dokuz yüz elli yılından beri iktidar olmadık ama ben bugün Türkiye'nin haline baktığımda bununla gurur duyuyorum. Bir kere iktidar olduk, işte yaptıklarımız ortada. Madenleri geri aldık, Kıbrıs hareket yaptık. Hem anti-emperyalist bütün uluslararası güçlere karşı çıktık, hem de içerideki derebeylerine, feodal yapılara karşı çıktık.
Evet. Raf, rafinerileri devletleştirdik.
doksan dokuz yılında biz telekom satılmasın diye mücadele verdik. Bugün telekom satışı ortada. Biz bankalar batıyor diye şeyden ayrıldık, koalisyonu terk ettik. Biz terk ettikten üç sene sonra altmış milyar dolar ödediniz. Şimdi bu C H P iktidar olmaz. C H P'nin içinde kongre sorunları var. Evet var. Bir takım küçük sorunlar bizde de var. Ama bizim su gibi temiz bir genel başkanımız var. Bizim hiçbir zaman kurumsal olarak bu yolsuzluklarla hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nin adını alamaz. Alan da dilinden tavana asarız.
Bunu ağzına alacak adamı dilinden tavana asarız. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bu ahlaksızlara bulaşarak Atatürk'ün altı okunu bu ahlaksızlara bulaştıran biri varsa ilk dilinden tavana biz asarız. Kimse getirsinler önümüze. Biz onlar gibi parmaklarımızı kaldırıp ibra etmeyiz. Ama onların durumu ortada. Ben yine söylüyorum, ümitsiz olmaya gerek yok. Bu kadar zulmü yapan, bu kadar yolsuzluğa kurumsal olarak bulaşmış ve yolsuzlukların odağı haline gelmiş bir partinin ömrü yoktur değerli izleyiciler. Bu parti iktidardan gidecek ve A K P halka hesap verecek. Eğer ömrümüz yeterse bu süreçte, çünkü ben biliyorum ki hem partime hem de kişisel olarak bana ve arkadaşlarıma karşı büyük bir saldırı var. Özel hayatlarımız takip altında, attığımız her adım takip altında. Büyük tehditler altında yaşıyoruz. Şu kadar korkuyorsak namussuzum, şu kadar korkuyorsam namerdim. Tek derdim var şunları sonuçlandırmak. Onlardan korkan onlar gibi olsun. Biz demirden korksaydık trene binmezdik. Elinizdeki arkanıza koymayın. Hesabını soracağım çünkü. Hesabını soracağız size. Hepinize Yüce Divan'da tek tek hesabını soracağız. Yediklerinizi de kusturacağız diyorum.
Evet.
Ben yine biraz sinirlendim. Siz buyurun.
<laughs> Sakin olmakta fayda var.
Evet.
E, tabii bunları biz anlatmaya devam edeceğiz. Buradan geri, geri adım atmadık.
Evet, bence de, bence de.
Sırayla kurumları getireceğiz. E, bunları da tek tek anlatacağız. Madencilikle ilgili birçok ölüm yaşandı Türkiye'de ve madenle ilgili şey, evet.
Ama ya şunu akar şunu yapalım ya. Bence şunu bağlayalım bence bu ölümlerde.
Hı.
Tamam. E, parasal değerleri Türkiye'de insanların değerleri yoktur, o yoktur, bu yoktur ama hiç olmazsa ölmüş bir insanların kemiklerini ya da bedenlerini insanlar gidip bir mezarında anabilecek çocuklar.